İki senedir hiç ara vermeden fidan dikiyoruz. E, tohum ekiyoruz. Olan ağaçları koruyoruz, korumaya çalışıyoruz. Hatta olan ağaçları korumak ektiğimiz tohumlardan ve diktiğimiz fidanlardan çok daha önemlidir. E, şu anda şimdiye kadar e, geçen seneyle şimdi yirmi bin tane tohum ektik. yirmi binden fazla. E, deneme amaçlı birçok ağaç ektik. Hangisi tutar mı, hangisi tutmaz diye. E, geçen sene ektiğimiz tohumlar bir de fidanlar yeterince yağmur yağmadığı için, yağmadığından dolayı e, tutma oranı yüzde on beşte yüzde yirmi arası oldu. Bu fidan dikme hikayesi, e, ben daha önce ağaçlarla ilgilenmiyordum. Ağaçlarla e, e, haşır neşir değildim. E, sonra izlediğim belgesellerden, okuduğum kitaplardan ve e, izlediğim videolardan ağaçların iklim üzerinde, doğa üzerinde büyük bir etkiye sahip olduğunu gördüm. E, gerek e, yağmurun yağması, e, bulutların oluşmasından tutun, oksijen, e, biyoçeşitlilik artırmak, e, bu konuda ağaçlar oldukça e, önem, önem taşıyor.
Bundan dolayı e, dağlarımızın ağaçsız olması, e, gitgide yağışsız bir e, mevsimlerin, yağışsız bir e, mevsimlerin oluşması bu e, çölleşmeye gittiğini gösteriyor. Ben de bu açıdan elimden geldiğince ağaçlandırmayı, ağaçlandırmayı insanlara e, özendirmeyi, insanlara sevindirmek için e, çaba gösteriyorum. Genelde insanlar bizi takdir ediyor. Bize yardım etmeye çalışan insanlar var. E, bizimle birlikte e, tohum ekmek ya da fidan dikmek için e, bize başvuran insanlar var. Ağaçlar iklim üzerinde büyük bir etkiye sahip. E, ağaçları ekmek, doğayı korumak, biyoçeşitliliği artırmak oldukça dünyamız, doğamız ve e, yurdumuz için e, büyük bir önem taşıyor. E, lütfen e, elinizden geldiğince ağaç, ağaç dikin, tohum ekin, e, olan ağaçları korun, koruyun ve e, gerek yurdumuz gerek toprağımız e, yeşil bir alan olsun. Ormanlarımız olsun.